Arkadaşlar, bugün kardeşimle birlikte size çok iyi şey, bir, bir video çekeceğiz değil mi Fatma?
Evet.
Evet ama önce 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 kardeşimin size I D'sini göstereyim.
Önce. Önce.
Belki arkadaşlık isteği atmak isteyen vardır.
E, arkadaşlık isteğimi kabul ederseniz mutlu olurum.
Şöyle.
Arkadaşlar bu benim şu Tomar yedi yüz elli üç yazan altındaki yer, Fatma Leyla Prenses yazan yere I D yerine yazarsanız mutlu olurum. Sizi bütün e, yaptığınız e, arkadaşlık isteklerini kabul ederim ve e, sevinirim.
İşte hadi videoya geçelim. Çatım. Evet şimdi hazır mıyız?
Hazırız. Bir, iki, bir.
üç, iki, bir. Başlat. Attım. Gördünüz mü?
Lütfen izleyin lütfen. Abime verdim. Abimin kulübüne katılmayı da unutmayın. Maalesef kulübümün adını veremiyorum.
Açıyorum. Üstünden kaçtım.
Time to make a huge splash!
Kimse değil. Arkamdan teşekkürler.
Ne?
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan sonuna geldik. Benim konuğum olan kardeşim için teşekkürler.
Arkadaşlar ben de size bir şey söyleyeceğim. Aşağıdan like atmayı, abone olmayı ve tintine basmayı unutmayın.
Hadi görüşürüz.
<laughs>
Sondaki sesi duymamışsınız. <laughs>